Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Güneş Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Ayın 22'sine kadar burada olacak. Sizin de iş ve kariyer yaşamınızdaki enerjiler özellikle son bir ayda çok yoğundu. Bu alana daha fazla konsantre oldunuz. 2012 sonlarından bu yana Satürn Akrep Burcu'nda ilerliyor ve kariyerinizi yapılandırdı. Bu alanda belki sorumluluklarınızı arttırdı ya da genel olarak statünüzde değişimler meydana getirdi. Tabii ki zorlandığınız dönemler oldu. Sorumluluklarınız zaman zaman sizi çok zorladı. Bazı kısıtlanmalar, engellerle de karşılaştınız bu dönem içerisinde. Bu hafta ayın 18'inde Güneş-Satürn kavuşumu var Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla önemli bir hafta. Enerjiler yine çok yoğun. Çok önemli, ciddi bir oluşum içerisinde olabilirsiniz iş ve kariyerinizle ilgili. Üstleriniz ve otorite kavramları yaşamınızda. Bunlar bir aile büyüğü de olabilir, çalıştığınız bir üstünüz, patronunuz da olabilir veya devlete dair konular da olabilir. Onlarla ilgili ciddi yapılandırmalar olabilir. Sorumluluklar tabii ki ön planda. İhmal ettiğiniz konular varsa, bazı görevlerinizi yerinize getirmediyseniz eğer yüzleşmeler olabilir. Bu da tabii ki sıkıntı yaratabilir ama daha programlı, ciddi hareket ettiyseniz, çalıştıysanız Satürn burada sizin için ödüller de verebilir sevgili kovalar. Evet, Mars Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Mars Oğlak Burcu'nda ilerlerken biraz zaman zaman enerji düşüklüğü yaratabilir ve istem dışı durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Çevrenizde olabilir, kariyerle ilgili olabilir. Sizi belki bu dönemde biraz arka planda gizli gizli kıskanan kişiler olabilir. Bazı gizli düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta da bunlara dikkat etmeniz gereken, temkinli yaklaşmanız gereken bir süreçte olacaksınız. Ayın 22'sinden sonra Güneş Yay burcuna ilerliyor ve hemen ayın 22'sinde 0 derece Yay burcuna yeni ay doğacak. Sizin için keyifli bir yeni ay. Sevgili kovalar, sosyal hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir, bir yenilik olabilir, yeni bir tanışma, arkadaş çevrenizde oluşacak bir oluşum, bir grup çalışması olabilir veya oluşturacağınız yeni bir proje, gelecekle ilgili bazı yeni çalışmalar gündemde olabilir. Bu yeni ayın enerjilerini özellikle Aralık ayının ilk haftası içerisinde daha fazla hissedeceğiz. Daha fazla görünür hale gelecek. Evet sevgili kovalar, hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.